Merhaba, Live VOGUE Konfeksiyon ERP sistemine hoş geldiniz. Bugünkü eğitimimizde aksesuar ihtiyaç planlama ve tedarik hesaplama modüllerini anlatacağım. Öncelikle tedarikten biraz bahsetmek istiyorum. Tedarik modülü üretimi başlayacak orderlar için gereken kumaş, aksesuar ve iplik ihtiyacının otomatik olarak hesaplandığı modüldür. Tedarik ve malzeme ihtiyaç planlaması kumaş, aksesuar ve iplik olmak üzere 3 ayrı grupta izlenebilmektedir. Tedarik modülü malzeme ihtiyaç planlamasının yapılmasını sağlar. Aynı zamanda bu malzemelerin kesime çıkışı yapılıncaya kadarki aşamalarını da izleme olanağı verir. Örneğin ham kumaşın gereken miktarının hesaplanması, satın alma işlemleri, stok irsaliye girişleri, boya baskı takibi ile kesime çıkış işlemleri tek bir tablo ile takip edilebilmektedir. Bu bilgiler ise sipariş ve stok giriş çıkış fişlerinde ilgili order için yapılan tahsislerden alınmaktadır. Şimdi program üzerinden bu işlemlerin nasıl yapılacağını anlatacağım. Öncelikle aksesuar tedariği yapabilmemiz için ilgili order'ın model kartında aksesuar sekmesi altında bulunan aksesuarları doldurulması gerekmektedir. Buraya girilen iki tane aksesuarın yanlarına kullanım miktarları yazılarak ve fire oranları belirtilerek kaydedilir. Bu aksesuarlarla ilgili gerekli bir açıklama yapılması gerekiyorsa açıklama kısmına yazılabilmektedir. Daha sonra bu modelin order girişi yapılması gerekmektedir. Order girişinde de renk, garni ve adetler belirtilmektedir. Buraya yazdığımız adetler ve toplamı şu detay bilgilerde bulunan kesim fazlası tedariği etkilemektedir. Çünkü 100 adet çıkan bir iş için kesim fazlası da %5 verildiğinde bu bize kesim fazlası ile beraber oluşacak tedariği hesaplatacaktır. Daha sonra aksesuar tedariğe gelip F9'la veya şurada bulunan 3 çizgiyle listele tuşuyla basıp istediğimiz tedariğini hesaplatmak istediğimiz order'ı seçip hesapla butonuna basabiliriz. Hesapla butonuna bastığımızda program otomatik olarak bizim order'a girdiğimiz adetlere göre hangi aksesuardan ne kadar ihtiyacımız olduğunu bize belirtecektir. Bunun üzerinde durduğumuzda eğer ki bu aksesuarla ilgili free bir stok varsa ekranın sağ alt köşesinde free stock listesi tablosu altında ne kadar olduğu belirtilmektedir. Düğmede ise aynı şekilde free stock olmadığından hiçbir öge bulunmamaktadır. Şimdi bunların siparişini geçmeyi anlatacağım.
Bunun siparişinin geçmesinin birkaç yolu var. Öncelikle Free Stock'tan bu siparişi hiç geçmeden direkt Free Stock'tan bu order için tahsis yapmayı göstereceğim. Free Stock'taki mal alım irsaliyesini çekip tedarik tarihçesine sürüklediğimizde bu order için gereken 210 adedi direkt buradaki 2000 adetten düşüp hiç sipariş geçmeden elimizdeki malı bu order'a tahsis edebilmekteyiz. Bir diğer yöntemi ise eğer ki geçeceğimiz aksesuar elimizde yok ise sağ klik satın alma siparişi oluştur diyebiliriz veya bu satırı tutup tedarik tarihçesine sürüklediğimizde karşımıza böyle bir satın alma siparişi ekranı çıkaracaktır. Buradan gireceğimiz olan bilgiler cari hesabı seçeceğiz ve malı hangi depoya alacağımızı belirteceğiz. Tedarik ekranında bulunan adeti otomatik olarak buraya satın alma siparişindeki miktara getirecektir. Yanında bulunan fiyat kısmına istersek bu aksesuarın fiyatını yazıp o şekilde sipariş geçebiliriz. F5 tuşuna bastığımızda 5 santimlik düğmenin siparişini geçtiğimizi altta görebiliyoruz. Hangi müşteriye hangi fiş numarasıyla ne kadar geçtiğimizi. Daha sonra bu geçtiğimiz siparişin mal alımını gerçekleştireceğiz. Bunun için de sağ klik mal alım irsaliyesi oluştur diyebiliriz. Bunu dediğimizde tekrardan cariyi seçip ve hangi depoya geleceğini seçip gelen adet eğer sipariş geçtiğimiz adetten fazlaysa buradaki adeti değiştirebiliriz. Ve F5 yaptığımızda tedarik tarihçesi ekranında da görüldüğü gibi bu malı depoya aldığımızı gösteriyor. Bunlarla ilgili alabileceğimiz çeşitli raporlar da vardır. Bunun için ihtiyaç planlama adı altında, başlığı altında aksesuar tedarik raporuna girip buradan istersek yandan filtre verebiliriz istediğimiz orderları seçerek. İstersek de direkt şuradaki alanlarla tüm aksesuar depoyu görebiliriz. Ekrana dediğimizde böyle bir ekran gelir karşımıza. Burada alınan tüm siparişler ve geçilen tüm siparişler görünmektedir. Bunu order bazlı da yapabiliriz. Order'ımızı kopyalayalım.
Aksesuar tedarik raporumuzu açıp sol taraftan filtreye girip order numarasını buraya kopyaladığımızda sadece bu order ile ilgili yapılan işlemleri göstermektedir. Üst tarafta bulunan fermuardan sipariş geçmediğimiz stok free stoktan aldığımız için direkt sipariş miktarını 0 gösterir. Aynı şekilde altta bulunan düğmeden işte 840 adet sipariş geçip bu kadar aldığımız için direkt 840 adeti göstermektedir. Bir de aksesuarla ilgili otomatik aksesuar tahsis sekmesi mevcuttur. Buradan kontrol veya shift yardımıyla istediğimiz aksesuarları seçip sipariş geçilmemiş olan herhangi bir order'a tahsis edebiliriz. Veya yeni fiş oluştur deyip seçtiğimiz order'la aksesuarlarla ilgili tek bir cari hesaba bu aksesuarları geçebiliriz. Aksesuar tedarik ile anlatacaklarım bu kadar. Live VOGUE Konfeksiyon ERP aksesuar planlama ve tedarik ile ilgili eğitimimiz sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.